Apayrı yaşam sisteminde sıvı tüketim kuralları neden vardır? Sıvı tüketim kurallarına neden uymak zorundayız? Bize olan faydası nedir? Bununla ilgili bir e, araştırma yaptım ve Aydın Salih'in bir yazısıyla karşılaştım ve gerçekten bana çok e, mantıklı geldi. Öncelikle arkadaşlar, sıvı tüketim kuralları ne? Sıvı tüketim kurallarında yemekten önce yarım saat boyunca içmeyi bırakıyorsunuz. Yani su falan içmiyorsunuz. Yarım saat öncesinde bir bardak su içebilirsiniz. Yemek sırasında da su içimi, işte yanında maden suyu içimi, işte çay içimi, bunlar yasak. Ve yemekten sonra e, yarım bir buçuk saat pardon bir buçuk saat boyunca en az beklemeniz lazım. Eğer et gibi, e, özellikle kırmızı et gibi ağır besinler tükettiyseniz bunun en az iki saat bekletilmesi, hatta iki iki buçuk saat falan e, beklenilip daha sonra sıvı tüketilmesi gerekiyor. Bunlar sıvı tüketim kuralları. Sıvı tüketim kurallarında e, ilk önce yani ne alaka falan diyorsun. Yani bunu yapmasam da olur ya da hani direkt sistemi uygulayayım, apayrı yaşam sistemi, ama sıvı tüketim kurallarına ben uyamıyorum diyenler çok fazla var. Ama sıvı tüketim kuralları olmazsa olmaz. Hatta Ahmet Apa diyor ki sıvı tüketim kuralları bir ömür boyu olmak zorunda. Yani seviyeler bittikten sonra ben sıvı tüketim kurallarını yapmayacağım. Yine kahvaltıyı çayla içeceğim. Yani bunun sağlıksız olduğu söyleniyor. Aydın Salih de şu şekilde açıklama yapmış. Yemek sırasında su tüketildiği zaman kişi yemeği yeterli miktarda çiğnemez. Bundan dolayı e, su tüketimi olunca da ağızdaki sindirim için e, oluşan enzimler azalır. Ve direkt mideye giden su hem mideyi genişletir gereksiz yere hem de e, midedeki asidi enzim oranını azaltarak seyredeceğinden dolayı midenin sindirimi yavaşlatmasına ve uzatmasına sebebiyet gelir. Bundan dolayı hem fazla miktarda su mideyi boş yere genişletir ve bundan dolayı karaciğer ve dalağın yükü artar diyor. Yani yemekle beraber ve yemekten sonra içilen su direkt bağırsağa geçmiyor. Midede gereksiz yere bir alan kaplıyor ve bundan dolayı mide çabuk büyüyor. Ve şöyle söyleyeyim, zaten yemek sırasında su içtiğimiz için ya da çay içtiğimiz için özellikle kahvaltıda çiğneme daha yavaş oluyor. Ve bununla beraber Daha çok iştah artıyor. Yani ben apayrı yaşam sistemini uygularken sıvı tüketim kurallarına birebir uydum, saati saatine uydum ve ben şunu fark ettim. Benim tokluk sürem çok uzadı. Yani normalde kahvaltıyı çayla yaptığınız zaman yedikçe yiyesiniz gelir. İşte yani peynirde, zeytinde zaten e, apayrı yaşam sistemini uygulamıyorsanız muhtemelen her şeyi yiyorsunuzdur. Yani çayla beraber, çünkü neden? Direkt midede zaten mideniz genişlemiş bir mide oluyor. Hiç sıvı tüketim kurallarına uymadığınızdan dolayı. Bir de sürekli su içtikçe, çay içtikçe yeme isteği daha da fazlalaşıyor. Çünkü ağızdaki enzimler, sindirimi sağlayan enzimler seyretildiğinden dolayı beyne tokluk, doyum hissinin gitmesi daha da geç oluyor. Ve akabinde de zaten mide genişliyor. Mide büyüdükçe daha fazla besin alma miktarı artıyor. Bundan dolayı sıvı tüketim kuralları hem midenizin sağlığı açısından özellikle reflüsü, mide sıkıntısı olanlara çok çok öneriliyor ve apayrı yaşam sistemini uygularken bu sorunlardan çoğu insan arkadaşlar yani kurtulmuş oluyorlar. Özellikle bunun sebebi de işte sıvı tüketim kuralları. Yani umarım açıklayabilmişimdir. Normalde yani bu seneye kadar Türk kahvesi de yasaktı ama Ahmet Apa bir konuşmasında şöyle söyledi. Yemekten sonra bir fincan Türk kahvesi içebilirsiniz dedi. Bu da herhalde hem fincanın boyutundan dolayı, çünkü Türk kahvesi yani küçük bir fincanla içilir. Biraz daha e, su yerine Türk kahvesi biraz daha katı formda gibi ve e, sindirime de herhalde daha da faydası var diye düşünüyorum. Yani onun bu şekilde ayrıntılı bir açıklaması yok ama sadece Türk kahvesi, bir fincan Türk kahvesini yemekten sonra hemen sonra içebilirsiniz. Ama onun dışında yemek bittikten sonra bir buçuk saat ya da bekleyebilirseniz iki saat beklemeniz lazım. İlk başlarda evet zorlanıyorsunuz ama zaman ilerledikçe alışıyorsunuz. Ben şu anda apayrı yaşam sistemini yapmıyorum ama sıvı tüketim kurallarına elimden geldiğince uyuyorum. Ee, tabii sisteme uymayıp başka şeyler yiyip sıvı tüketim kurallarına yine uymak zaman zaman zorlaşabiliyor ama şöyle söyleyeyim. Yani kahvaltıda yüzde doksan oranla çay tüketmiyorum. Çok çok nadir tüketiyorum. Yani e, bir misafir olursa ya da eve bir başkası gelirse o şekilde. Normalde kendim yaparken yeşilliğimi, sebzemi e, o şekilde tüketip devamında da mümkün olduğunca su içme ya da çay içme faslını uzatıyorum. Yani en az bir saat falan beklemeye çalışıyorum. Size de tavsiyem bu şekilde. Apayrı yaşam sistemini yapmıyorsanız bile sıvı tüketim kurallarına uyarak sağlığınıza, midenize fayda sağlayabilirsiniz ve kesinlikle zayıflamanıza da etkisinin olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten tokluk süresini uzatıyorsunuz. Sürekli çay içmek, sürekli su içmek, yani sürekli ağzınıza bir şeyler girdiği zaman arkadaşlar daha çabuk acıkıyorsunuz. Yok çayın yanında şunu yiyeyim, yok su içtim tekrar işte canım bir şey istedi olayları oluyor.
Bundan dolayı sıvı tüketim kurallarına uyarsanız e, muhakkak faydasını görürsünüz. Bu şekilde tekrar görüşmek üzere. Sorularınızı sorarsanız elimden geldiğince yardımcı olurum ama apayrı yaşam sistemi gerçekten e, farklı bir sistem. Öyle kolayca yorumlayabileceğim bir sistem değil. Muhakkak hastalığı olanlar araştırsınlar, etsinler, Facebook, Telegram sayfasına girsinler. Yani hastalıklarla ilgili sorulara cevap veremiyorum. Çünkü ben doktor değilim arkadaşlar. Ben sadece burada tavsiyelerimi ve deneyimlerimi paylaşıyorum. Ee, bu şekilde kesinlikle asıl kaynağından öğrenip canlı yayınları Telegram'dan dinlemenizi, takip etmenizi öneriyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.